İkinci maçımız Barnet'le oynuyoruz. Kadromuz bu şekilde. King ortaladı, bir korner golü daha. Derek O'Connor. Antrenmanda bunlara çok çalış. Colling, Adebambo, Colling. Geriden pasla çıktı Barnet. Tehlikeli. Brandt. Hocam böyle penaltı mı çalınır? Ya böyle penaltı mı olur ya? King, Armstrong. Haydi bir gol. Luamba Sinclair. Tyler Sinclair. Bizi bu deplasmandan çıkar Sinclair. Hayır. Hayır. Son dakika. Hayır. Hayır. Abi son dakika. Bir dakika kalmış maçı. Bitir işte. İlk iki maçın sonucunda yedinciyiz. Bir galibiyet, bir beraberlik. Fena değil ama daha iyi olacağız.